Değerli katılımcılar, şu anda Tarsus Belediyesi'nin toplam borcu ekranlara da verebilirsiniz. 616 milyon 463 bin 828 TL'dir. Hak buyurursanız az evvel bana haklı olarak dediniz ya, personel maaşlarından bahsettiniz. Evet, personel maaşlarının yarısını ödeyebildik. Ben haklarını helal etmelerini istiyorum. Tabloyu açıkçası böyle vahim bulacağımı düşünmüyordum. Onlardan bu anlamda destek bekliyorum. Çünkü personel sayımızın normalde bakın gelirimizin %40'ını aşan bir personel giderimizin olmaması lazım. Bu oran şu anda %55. Ama tüm Tarsus bunu duysun. Bu şehir hayalet şehir olarak anılıyor. Ama biz bu şehri hayal edilecek bir şehre dönüştüreceğiz. Ben tüm Tarsus halkına bir müjde vereyim. Ekranları başında bizleri dinleyen, izleyen bütün vatandaşlarımız Tarsus'un en önemli sorunlarından biri olan konaklama sorununu birkaç ay içerisinde kazma vurarak ortadan kaldıracaktır. Tarsus'a hayırlı uğurlu olsun, Hilton Oteli geliyor. 140 yatak kapasiteli. Bu Tarsus'a otelin gelmesi önemli ama Hilton Oteli'nin gelmesi çok daha önemli. Demek ki kafalar değişince çok şey değişiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu mecliste almış olduğumuz kararları da Tarsus'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.